Bir zamanlar kendi ayakları üzerinde yürüyen bir adamdı. Şimdi her adım bir hatırayı hatırlatıyor. Her nefes biraz umut, biraz acı taşıyor. Bazen iyileşmek yalnızca tıbbi bir süreç değildir. Yeniden kendin olabilmek, işte asıl mücadele budur. Ve bir gün küçük bir detay her şeyi değiştirir. Cure Prostat Pantolonu sadece bir kıyafet değil, özgürlüğünü geri veren bir dokunuştur. Artık torbasını gizlemek zorunda değil. Artık utanmak, çekinmek yok. Yalnızca konfor, yalnızca huzur. Çünkü her iyileşme hikayesi bir umutla başlar. Biz sadece o umudu kolaylaştırıyoruz. Cure, hayata yeniden dokun.